Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere folluk değişimi nasıl yapılmalı, nasıl folluk tercih edilmeli, kaç günde bir temizlenmeli, içine neler koyulmalı, bunlardan bahsedeceğim. Bu değişimi yaparken nelere dikkat edilmeli, onlara da değineceğim. Ekstradan follukta kullanacağımız taban malzemesi, taban malzemesine eklenecek bir ürün var mı yok mu, bunlara değineceğim. Şimdi bu folluk değiştirme, temizleme meselesine gelmeden önce kullanacağınız yuvalıklar içine bu tarz plastik folluk, uyumlu bir yuvalık tercih etmemiz gerekiyor ki temizlerken işimiz kolay olsun, rahat olsun ve mümkün mertebe hızlı olsun. Şimdi öncelikle bu tarz bir plastik folluğun içine girip sığabileceği şekilde bir yuvalık tercih etmemiz lazım. İkinci olarak kendimize yedek folluk ayarlamamız lazım ki yuvalığı temizleme işlemlerinde zaman kaybetmemek adına, kuşları da mümkün mertebe dışarıda bekletmemek adına böyle bir şey tercih etmemiz gerekiyor. Hem de aynı zamanda anne baba strese girme olaylarını mümkün mertebe en aza indirmiş oluruz. Bunun dışında taban malzemesi ne kullanmamız lazım? Şimdi ben Master Chips dedikleri talaş tarzı bir şey kullanıyorum. Daha önce başka ürünler de kullandım. Bunu da deneme amaçlı geçiş yaptım. Ama ben şu an bitene kadar kullanıyorum ama bittikten sonra kedi kumuna geçmeyi düşünüyorum. Yani bana göre bence en iyisi kedi kumu. Çünkü emicilik açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu da bu şekilde bitene kadar kullanıyorum ama benim önerim kokusuz, tozsuz olacak şekilde kedi kumu kullanmanız. Şimdi bu yavruları temiz bir şeye alırken ne yapmamız lazım? Kaç günde bir yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlar bu follukları temizlerken yavruların folluklarını en az 2 günde bir, hadi bilemedim maksimum 3 günde bir temizlemeniz gerekiyor. Bunu şu dışkıları içeride ne kadar fazla tutarsanız, hayvanlar buna ne kadar çok temasta bulunursa o kadar sağlık sorunlarına davetiye çıkartmış olursunuz. O dışkının yaydığı bizim göremediğimiz, duyamadığımız, koklayamadığımız gazlar var. Belli başlı hastalıklar oluşabiliyor. Biz mümkün mertebe bu follukları düzenli temizlemek zorundayız. Maksimum 2-3 günde bir temizlememiz gerekiyor. Anne baba strese girer. İşte ben 10 günde bir temizleyeyim falan diyenlere aldırmayın. Siz nasıl alıştırırsanız öyle gider. Ben bu şekilde düzenli olarak 2-3 günde bir temizlerim. Hiçbir anne baba da bunu sıkıntı yapmadı. Allah'a şükür bir sıkıntı da yaşamadım. Nasıl alıştırırsanız öyle gider. Bu hayvan şu şekilde göstereyim ya da şunu göstereyim. Bu hayvan ayakları temiz olmak zorunda. Yani bu hayvan pisliğin içinde yatmamalı. Islak, nemli, pis ortamda barınmamalı. Bunu 2-3 günde bir düzenli olarak temizlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda temizlik işlemi nasıl olur? Şimdi bu folluk malzemesi olarak da buna bazıları çok az miktarda. Yani ortalama şu şekilde bir avuç koyuyorlar içine genelde. Bu doğru değil. Bunu mümkün mertebe tabanı bu şekilde gözükmeyecek şekilde doldurmanız gerekiyor. Yani kısaca malzemede cimrilik yapmamanız gerekiyor. Bunu mümkün mertebe kalın koymanız lazım ki bu yavrular bunda eşindikçe, çırpındıkça dışkılar araya kaynasın, daha iyi emici olsun. Aynı zamanda yavruların düz tabanla, sert tabanla temasını biraz daha engellemiş oluruz. Çünkü düz tabanla teması ne kadar fazla olursa bu yavruların çarpık bacak olma ihtimali veya ayak eklemlerinde bazı sorunlara veyahut da dışkının orada vıcık vıcık olup ayaklarında topaklanmalara, sağlık sorununa sebebiyet verme ihtimaline karşı mümkün mertebe kalın kullanmalıyız. Ekstradan bu taban malzemesine ne koyabiliriz derseniz bu tarz ürünler tercih edebilirsiniz. Bu LCS 3 diye geçiyor. Bunun aynı görevi gören iki ürün daha var. Yani aynı marka değil de farklı bir marka. Akartox toz tercih edebilirsiniz. Akarsit toz tercih edebilirsiniz. Bu aynı zamanda parazitlere iyi geldiği söyleniyor. Parazit dışında folluk tabanını nemini alarak aynı zamanda dışkıları daha iyi emmesini, yavruların ayaklarının dışkıya bulaşma ihtimalini daha da azaltıyor. Otomatikman nemi aldığı için daha sağlıklı olmuş oluyor. Düzenli olarak bunu da kullanmayı ihmal etmeyin. <clears throat> Nasıl, ne ölçüde kullanacağız derseniz, şimdi ben göz kararı koyuyorum. Burada çok abartmaya da gerek yok. Hafif bir şekilde, bunun zaten şekilde kapağı vardır. Hafif bu şekilde böyle tek elle çok yapamıyorum. Bu şekilde bunu serptiğiniz zaman şu şekilde de biraz salladığınız zaman, elimle de karıştırayım. Tabana karışacaktır. Şimdi ben tek elle bunu çok koyamıyorum. Siz biraz daha şu şekilde, bu kadar yeterlidir. Bunu böyle mümkün mertebe karıştırın. İyice nemini alsın. Hem daha iyi emici oluyor. Daha iyi topaklanıyor.
Buna yaptık bu şekilde. Aynı şekilde şuna da yapayım mı? <clears throat> Şu şekilde. Şimdi videoda çok zaman kaybetmemek adına şöyle az miktarda koydum. Göz kararı. Şimdi bunu da yaptıktan sonra yavrularımızı tek tek aktarıyoruz bu şekilde. Bakın ayaklarına bakabilirsiniz. Şöyle odaklayayım biraz. Bu şekilde temiz olmalı arkadaşlar. Bu kuşun ayağı pis kalmamalı, pis olmamalı. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kuşun ayaklarında boklar yapışıyorsa, pislikler varsa bilin ki yanlış bakıyorsunuz. Düzenli temizlemiyorsunuz, yeterli gelmiyor. Bu konuya dikkat edin. Şöyle şunları da aktarayım tek tek. Şöyle ayaklarına tekrar bir bakabilirsiniz. Şöyle odaklayayım ben. Heh. Bu şekilde temiz olmalı ayaklar. Bu şekilde aktaralım. Bu şekilde aktarma işlemimizi yaptığımıza göre zaman kaybetmeden bir an önce annesinin babasının yanına koyabiliriz. Hem şimdi ben videoda anlattığım için uzun sürdü. Yedek folluğunuz olduğunuz sürece bu işlemi yapmak sizin çok kısa bir sürenizi alır. Anne babayı da stres sokma ihtimaliniz ortadan kalkar. Aynı zamanda daha rahat, daha hijyenik, daha seri bir şekilde, daha az zahmetle halletmiş olursunuz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Umarım bir faydalı bir video olmuştur bu. Kanalıma da ekstra abone olursanız sevinirim arkadaşlar.